Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Evet. Çift hesaplaşmayla El Primo oynayacağız. Başlıyoruz. Benim için 12 tane kır. Onunla yetinmeye çalışıyoruz. Evet tabii. Da Shelly'yi alıyoruz. Barley. Barley'i de alalım. Ve Barley'i de alıyoruz. Tamam. Rico. Ay yanlış yere atladım ya. Öldüm. Takım arkadaşımızı izliyoruz da bir şey yapmıyor. Öldük. Ben durdurdum.
Tamam. Tamam.
Tamam. Evet. Şimdi de onları oynayalım. Edgar'la oynayalım. Edgar, Edgar, Edgar. Evet burada. Yükseltelim canını ve başlıyoruz. Birazdan görevleri de yapabiliriz. Bu el bitsin yaparız. Başladık. Arkadaşımız da çekiyor. Diğer arkadaşımız gibi yer oyalanmaz. Maksimum gücümüz doldu. Öldü.